Artık Büyükşehir ve İl Belediye Başkan adayları açıklandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan İstanbul ilçe adaylarını da açıkladı. Şimdi sırada diğer ilçeler var. Türkiye yerel seçime hazırlanıyor. Siyasi partilerde seçim hazırlıkları hız kazandı. AK Parti bir yandan il ilçe adaylarını açıklarken bir yandan da seçim beyannamesinde sona yaklaştı. Gözler 30 Ocak'ta. Peki beyannamede neler var? Hangi konulara ağırlık verildi? İşte 4 büyük projenin tüm detayları. Türkiye Yüzyılı için Gerçek Belediyecilik adıyla hazırlanan beyannamede 4 proje öne çıkıyor. Depreme dayanıklı şehirler, büyük şehirlerde yaşayan memurlara ek tazminat, mahalle kreşleri ve sokak köpekleri olarak sıralanıyor. Beyannamenin ana omurgası depreme dayanıklı iller üzerine kuruldu. Kentlerin depreme dayanıklı hale getirilmesi için atılacak adımlar, projeler detaylı şekilde beyannamede yer alacak. Kentsel dönüşüm, yarısı bizden kampanyası detaylı şekilde anlatılacak. Beyannamede özellikle kentlerde ciddi bir sorun haline gelen sokak köpekleriyle ilgili alınacak önlemler, sokak hayvanları habitatının düzenlenmesi başlığı altında sıralandı. Yapılacak yasal düzenleme ve belediyelere verilecek sorumluluklar tek tek anlatılacak. Mahalle kreşlerine ilişkin özel bir başlık açılacak. Türkiye genelinde mahalle kreşlerinin hızla yaygınlaştırılacağı, böylece özellikle çalışan annelerin sorununun çözüleceği belirtilecek. Aileler aynı zamanda daha makul fiyatlara çocuklarını kreşe gönderme olanağına da sahip olacak. AK Parti büyük şehirlerde yaşamanın maliyeti üzerine değerlendirmeler yapıyor. Çünkü fahiş kira artışları başta olmak üzere büyük şehirlerde yaşamanın maliyeti Anadolu şehirlerine göre çok daha yüksek seyrediyor. Memurlar büyük şehirlerde görev almak istemiyor. Tayin isteklerinde adeta patlama yaşanıyor. AK Parti bir süredir İstanbul, Ankara gibi kira ve diğer maliyetlerin daha yüksek olduğu büyük şehirlerle Anadolu'da görev yapan memur ücretleri arasında bir fark olması gerektiği yönünde çalışma yapıyor. Büyük şehirlerdeki memura refah payı adı altında özel bir büyükşehir tazminatı verilmesi tartışılıyor. 14 Mayıs seçim beyannamesinde de yer alan büyük şehirlerde yaşayan memurların yaşam standartlarının geliştirilmesi konusundaki vaatlerin 31 Mart yerel seçim beyannamesinde daha geniş kapsamlı işlenmesi bekleniyor.